Bugün cebirsel eğrilerden bahsedeceğiz. Şimdi iki tip eğri biliyoruz. Bir analitik, parametrize edilmiş eğriler. Onları analizle anlıyoruz. Bir de belli bir polinomun sıfırları olarak verilmiş eğriler var. Onları da cebirle anlıyoruz. İkisinin yöntemleri farklı. Şimdi bugün işte cebirsel eğrilerle ilgili temel bazı teoremlere bakacağız. Düzlemdeki cebirsel eğrilerle ilgili. C diye göstereceğim. Bir polinomun sıfırları olacak. Bu VF dediğim şey f'in sıfırları anlamına geliyor. C dediğim şey de eğrinin kendisini, yani küme olarak kendisini ifade edecek. Şimdi şöyle şeylere bakıyoruz. Alfa betalara, ikililere bakıyoruz. Belli bir cisimden gelecek bunlar. Cismin ne olduğunun önemi yok şu anda. Daha sonra cebirsel kapalı alacağız. Öyle ki işte f alfa beta eşittir 0. Şimdi burada f'in sabit olmamasını istiyoruz. Şöyle diyelim. Öyle ki f elemandır A, X, Y, A, K. Birkaç tane örnek verelim. İşte daha önce karşımıza çıkan ama cebirsel olarak çok incelemediğimiz bazı örnekler. Herhangi bir doğru. K gene herhangi bir cisim olsun. Şunu sıfırıncı örnek diyelim. AX artı BY artı C eşittir 0 tipinde bir denkleme bakıyoruz. Öyle ki A virgül B eksi 1'den 0 olmasın işte. Düzlemde bir doğruyu ifade ediyor. Şöyle. Yani herhangi bir polinom alın. Onun sıfırlarına bakın. Bu bir örnek olacak zaten. Ama bizim sürekli gördüğümüz bazı örnekler var. Bunlar derecesi 2 olan iki değişkenli polinomlar. Konik olarak bildiğimiz şeyler. Mesela burada K'yı R alalım. O zaman şu tip denklemlere bakıyoruz. Q eşittir artı X, Y artı C, Y kare artı D, X artı Y artı F. Bunlar nasıl şeyler oluyor? Bunları sınıflandırabilirsiniz. Mesela elips olabilir. Bu arada burada da A, B, C hepsi birden sıfır olmayacak. Tamam. Mesela bunun denklemi x kare bölü artı y kare eşittir 1. Hiperbol olabilir. Şöyle.
İleride bunları sınıflandırabiliriz. Yani bunları inceleyeceğiz zaten. Ama böyle örnek olması açısından bakalım. Parabol olabilir. Ve şöyle örnekler de olabilir. İki line'ın union'ı, iki doğrunun bileşimi şeklinde. X kare x y kare eşittir 0. Burada bunun sıfırlarına bakıyoruz. Tamam. Şimdi teorik bir örnek verelim. Elimde n tane cebirsel eğri varsa bunların birleşimi de bir cebirsel eğridir. Ve onun denklemi de her birinin denklemlerinin çarpımı şeklinde verilir. Yani denklem demek istemiyorum aslında. Burada baktığımız şey ne çünkü? V x kare bölü a kare a kare artı y kare bölü b kare eksi 1'in şeylerine bakıyoruz. Yani bu polinomun sıfırlarına bakıyoruz. Tamam. Aynı şekilde kübiklere bakabiliriz. İleride bakarız muhtemelen. Şimdi ikinci örnek. C1, Cn cebirsel eğriler olsunlar. O zaman birleşim i eşittir birden n'e CI de cebirsel bir eğridir ve CI'nin denklemi, neyse denklemi diyeyim. Denkleminden kastım Fi ise denkleminden kastım CI eşittir ve Fi ise V F1 Fn, şuna da C diyelim. Fn eşittir C olur. Yani aslında buradaki örnekten bahsediyoruz. İki tane doğrunun union'ını alıyorum. Çarpımlarının şeyi bunu veriyor. Bu ne çünkü? X artı Y, X eksi Y. Tamam. Şimdi bazı temel teorik şeyleri kanıtlayalım. Daha sonra kullanacağımız şeyler bunlar. En basit şeyden başlayacağız. Teorem. Şimdi K cebirsel kapalı bir cisim olsun.
Olsun. O zaman K sonsuz elemanlıdır. Bu ilk teoremimiz olacak. Bu arada yani daha fazla örnek bakmak isterseniz internette çok fazla örnek var. Biz şimdi örnekleri de inceleyeceğiz tabii. Önce teorik işte kullanacağımız şeylere bakacağız. Yani örnekleri incelerken teorik neler kullanacağız? Önce onlara bakalım. Ondan sonra örnekleri de inceleyeceğiz. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben teoremleri yazdıktan sonra durdurun. Kendiniz kanıtlamaya çalışın önce. Ondan sonra videoya devam edin.